Murat Oya'yı alışverişe göndermiş, üstüne başına bir şeyler aldırmış.
Şöyle bırakın lütfen. Ha, Azime Hanım bir şey daha var. Gördüm ki benim yüzüğüm Derya'nın parmağında. O yüzüğü geri istiyorum. O yüzüğü hemen alacaksınız ve bana geri getireceksiniz.
O kadar uzun boylu değil. O yüzük gelinlere takılır. Sen o şansı çoktan kaybettin.
Azime Hanım, siz galiba beni anlamadınız. Bunu sizinle daha önce konuşmuştuk. Ben ne dersem yapacaksınız. Yoksa...
Yoksa ne?
Yoksa hafızam aniden yerine geliverir ve konuşmaya başlarım. Unutmayın ki sizin hakkınızda anlatacak çok şeyim var Murat'a. O yüzüğü geri istiyorum. Ha nasıl yaparsanız orasına karışmam.
Oh. Nasıl çıkacağım ben bu kadar işin içinden ya? Ah. Alo. Şu anda tek ihtiyacım olan şey senin sesindi biliyor musun?
Başın sıkışıktır diye aramadım. Ama merak ettim, her şey yolunda mı?
Yolunda yolunda. Karımın üzüleceği hiçbir şey yok.
Sevindim.
Sen ne yaptın?
Biz de babaannenle dolma yaptık. O yüzden aradım zaten. Yemeğe gelecek misin akşam, bekleyelim mi?
Dolma yaptınız ha? Çok severim.
Öyle mi? Babaannen istedi diye yaptım ben.
Tamam, siz bensiz başlayın. Benim biraz daha işim var çünkü. Ama geldiğimde kesinlikle yiyeceğim. O karımın ellerinin değdiği dolmalardan.
Kalırsa yersin.
Karım bana ayırır.
Bakarız. Neyse, iyi çalışmalar, kapatıyorum. Böyle evlilik olmaz Murat. Ben evliliği böyle hayal etmemiştim. Sabahları birlikte uyanacaktık. Kahvaltı hazırlayacaktım ben sana.
Sen eve gelirken bir şey lazım mı diye soracaktım. Mutlu olacaktık biz. Biraz. Şimdi biz birazcık bile mutlu olamıyoruz.
Abi dur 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 dur. Ee, bir şey lazım mı? Yani eve gelirken bir şey almamı ister misin?
Yok. Yok. Sağ ol. Akşam görüşürüz.
Tamam, görüşürüz.
Aman canım ne uzattın, ver şu yüzüğü artık.
Azime Hanım üzerime gelmeyin ya. Gelmeyin üzerime, vermeyeceğim dedim, vermiyorum.
Ne oluyor orada ya?
Ver şu yüzüğü, uzamasın şu mesele.
Vermem diyorum, vermem. Yeter artık. Bu kadının her istediği olmayacak. Bu kadarı da fazla. Bunu benden alamayacaksınız. Vermeyeceğim dedim, vermiyorum.
Vermen gerek. Böylesi daha hayırlı. Ver şu yüzüğü, uzamasın şu mesele.
İstediği kadar uzasın. Cesedimi çiğner anca öyle alırsınız bunu benden.
Kızım zaten bu yüzük senin değil.
Birincisi, bu yüzük bana ait. İkincisi, mesele sadece yüzük değil ve siz bunu anlamıyorsunuz Azime Hanım.
Aman canım ne uzattın, ver şu yüzüğü artık.
O istedi değil mi yüzüğü benden almanızı? Azime Hanım ben sizi tanıyorum. Siz böyle bir şey yapmazsınız. Söyleyin. Neyle korkutup tehdit ediyor sizi ha? Ne bakıyorsun öyle? Hoşuna mı gitti? Ha benim bu halimi görmek mutlu etti seni değil mi?
Ben sadece sesleri duyup geldim. Beni kendinize karıştırmayın Derya Hanım.
Ama kızım boş ver, sen in aşağıya.
Küçük hanıma bak sen. Dil de pabuç kadar. Kocana güveniyorsun değil mi?
Ya ben neye kocama güveneceğim? Ne kötü bir şey yapıyorum da ona güveneyim ben.
Ah yeter ama Derya artık. Rahat bırak kızı. Bu evde önüne gelen herkese bağıramazsın. Haddini bil artık. Ver şu yüzüğü, ver de kapansın şu mesele.
Vermeyeceğim dedim ya, vermiyorum. İşte o kadar kolaysa gelin alın.
Ay. Of.
Azime Hanım iyi misiniz?
Ay tansiyonum çıktı galiba.
Tamam sakin olun. Gelin ben odanıza götüreyim sizi.
Ben burada olduğum sürece senin o huzurun daha çok kaçacak Derya Hanım. Bitti o saltanat günlerin. Sürüne sürüne gideceksin bu evden.
Murat Bey'in haberi yokmuş. Olunca yaptı hemen ödemeyi.
Uf, vallahi utanmasan ağlayacaksın ya. İstersen böyle bir çiçek getir kapısına. Ha? Özür falan dile. Vallahi bak seninle iş falan yapılmaz ha.
Mahcup olduk.
Abartmıyor musun? Ha? Bak sana iş pasladım. İstediğin kumaşı istediğin vadede vereceğim dedim. Sanki git insanları dolandır, yolsuzluk yap demiş gibi davranma bana.
Ya her şeyi anladım mı? Bir şey anlamadım. Sarte'nin paraya sıkışması ne işinize yarayacak?
Anlarsın. Ya da ben bir gün anlatırım sana. Neyse, bak işimize dönelim. Bu. Kaç gün hazır olur mesela?
Vay güzelmiş. Kimin bu?
Yetenekli bir kızın. Soruma cevap vermedin.
Üç güne olur.
What? Üç gün. Hemen yarın, yarın, yarın.
Yuh.
Akşam çalışırsın, halledersin ya. Ne oldu? Ha? Bak ne kadar mutlu oluyorsun böyle yüzün falan gülüyor yani.
Murat Bey arıyor.
Ciddi misin sen?
Evet, vallahi arıyor. Ne yapacağız?
Aç bakayım. Ya korkma aç.
Alo.
Müsait misin?
Evet, hayırdır?
Neredesin?
Atölyedeyim.
Hah, ben de tam atölyenin önündeyim şu anda. Bir yanına geleyim de konuşalım.
Yapma. Ee, tamam bekliyorum. Adam kapıdaymış, buraya geliyor.
Ne diyorsun sen ya? Arka kapı falan var mı burada?
Depo var.
Tamam bak konuştuklarımızdan kesinlikle bahsetmiyorsun, tamam mı?
Tamam hadi çabuk olun, çıkın, adam geliyor. Çabuk.